Herkese merhabalar. Ben Sıla Bilgili Tokgöz. Nasıl Beslenmeli programından selamlar sizlere. Bugün bana çok sık sorulan sorulardan bir tanesiyle karşılaşacağız. Reflü hastalığı. Reflüde acaba beslenme gerçekten önemli mi? Sizlerle bugün bu sorunun cevaplarını bulacağız. Ee, bakmışız topluma, toplum sağlığına ve her on kişiden dördünde aslında reflü olduğu ortaya çıkmış. Peki nedir bu reflü? Reflü yemek yedikten sonra yediklerimizin midemizden yemek borusuna ve ağzımıza geri gelmesi gibi anlatabiliriz kabaca aslında. Ve birçok kişide biz bunu yaşayabiliyoruz. Özellikle böyle problemleriniz varsa şayet belki beslenme hatanız da olabilir bu süreçte. Biz bugün sizlerle bunu konuşacağız. Bir yandan da kişiler eğer ideal kilolarında değillerse, yani biraz şişmanlık söz konusuysa karın içi ve dışın yağının çok fazla olması da mideye birazcık baskı yapabiliyor. Bu da yine kişilerde reflüyü tetikleyebiliyor. Bir yandan eğer mide boşalma hızınız birazcık yavaşsa, mide çıkışınızda bir daralma eğer söz konusuysa şayet yine reflüyle sıklıkla karşılaşıyor olabilirsiniz. Dolayısıyla bu süreç bizim sosyal yaşantımızı çok kötü etkileyebiliyor. Nasıl etkiler? Çünkü geceleri öksürerek uyanabiliyorsunuz böyle bir rahatsızlığınız varsa ve diğer açıdan da e, kişilerin ağız kokusu olabiliyor açıkçası ve çok sık mideden bir gaz çıkışı gelebiliyor. Bu gaz çıkışı sosyal yaşamı olumsuz anlamda etkileyebiliyor. Haliyle biz de bunlardan etkilenmemek için de reflüyle birazcık e, beslenme anlamında da bir savaş vermek istiyoruz. Peki bu nasıl oluyor? Elbette doktorlarımız tabii ki standart ilaç tedavileri oluyor bu süreçte. Bu tedavinin yanı sıra biz de düzenli bir beslenme protokolüyle ve e, ne yemememiz gerektiğini aslında biraz daha iyi bilerek bu süreci yönetmeye çalışıyoruz. Peki neler yapalım? O halde biraz da size hazırladığımız bu besinlerden başlayalım. Şimdi öncesinde şunu söylemek lazım aslında. Kişilerin beslenme planını nasıl yaptığı da önemli. Yani siz eğer çok fazla yağdan zengin bir beslenme modeli içerisindeyseniz şayet o zaman reflünüz çok daha fazla artıyor. O yüzden biz diyoruz ki biraz daha proteinden zengin ve yağdan biraz da fakir beslenmemiz gerektiğini her daim vurguluyoruz. Bir de sigara içmek de bu alt özefagus sfinkter basıncını çok fazla değiştirebiliyor ve tabii o zaten reflünün temel problemi. Dolayısıyla sigara burada kullanmanızı istemiyoruz açıkçası. Sigara zaten birçok hastalığı beraberinde getirdiği için reflüde olduğu gibi diğer yaşamı etkileyen birçok hastalık için de kullanmamamız gerekiyor zaten. Bir diğer şey ise burada aslında kişiler normalde çok fazla ara öğün yapmak zorunda değiller. İki öğünde beslenebilir, üç öğünde beslenebiliyorlar. Ancak reflüsü olan bireylerde bu böyle ilerlemiyor. Neden? Çünkü biz midenin hacmini hızlı bir şekilde doldurmak istemiyoruz. O yüzden diyoruz ki size küçük hacimlerde az az sık sık beslenmenizi öneriyoruz bu anlamda. Yani ne yapacağız? Siz belki üç saat aralık Çok küçük öğünler şeklinde bir beslenme modeli yaparsanız şayet reflüde daha az rahat edersiniz. Reflüde daha az şikayete maruz kalırsınız. Bir yandan şunu söylemek de lazım. Şimdi kişiler bazen şunu da söyleyebiliyorlar. Ben çok geç saatlerde yemek yiyebiliyorum da diyebiliyorlar. İşten dolayı vesaire ama bu böyle olmamalı. Yatmadan da üç saat önce artık hani yemek yemeyi de kesmek gerekiyor. Bu anlamda bizim için çok önemli. Bir diğer problem aslında çok sıcak veya çok soğuk şeyler tüketmek, yemek e, reflü için hiç iyi bir şey değil. Zaten normalde de iyi bir şey değil ama reflüsü olan bireylerde bu çok daha fazla ortaya problem çıkartıyor. O yüzden sizden ricam, bir su içerken bile serin su olması lazım. Yani sekiz ila belki hani on iki derece arasındaki bir ısı daha iyi oluyor. Çok soğuk şeyler ve çok sıcak şeyler de reflüye iyi gelmiyor maalesef. E, bir de demin bahsettiğimiz gibi kilolu olduğumuz zaman mide iç basıncımız değişebiliyor demiştik size. Dolayısıyla ideal kiloya düşmek lazım. Yani reflü hastasıysanız ve gerçekten ciddi bir kilo probleminiz varsa mutlaka bir diyetisyen eşliğinde bir e, zayıflama diyetine artık başlamanız gerektiği anlamına geliyor. Bu da bizim için çok çok önemli. E, bir diğer problemler tabii şu e, problemler bazı yiyeceklerden çıkıyor. Yani reflü hastalarının bazı besinleri tüketmemesi lazım. Özellikle burada gördüğünüz ilk e, grupladığım yiyeceklerde kaymaklar var, kremalar var. E, burada e, tereyağı olabilir belki buna ilave olarak. Acı bir pul biber var. Yani acı baharatlar, kaymak, kremalar, mayonezler, çok böyle ağır yağlı yiyecekler, yağlı tatlılar da reflüyü çok fazla arttırabiliyor. Eğer reflü şikayetiniz varsa artık bunlara biraz veda etmek gerekiyor. Çünkü e, reflü hastalarında şöyle bir durum da var. Yağlı beslendiğiniz zaman yağ da biraz mideyi geç terk ediyor. Zaten mide boşalma hızı yavaş olan bireylerde mide her daim dolu gibi hissedebiliyorlar ve ağza gelen acı su gerçekten o boğazı çok tahriş edebiliyor. O yüzden bu yağlı besinlere, kaymaklara, kremalara birazcık e, veda etmek gerekiyor. Acı pul biber, acılı baharatlar, e, belki burada kuru nane çok, e, çok tüketen bireylerde de bazen problem yaşadıklarını söyleyebiliyorlar. Buna biraz dikkat etmek lazım. Bir diğer grubumuzsa narenciyeler ve tabii ki e, burada bir domatesimiz de var. Neden ekledik? Çünkü bunların asidik yapısından kaynaklı reflüyü birazcık daha arttırabiliyorlar açıkçası. Bu anlamda biraz dikkat etmek lazım. İşte greyfurt, portakal, belki mandalina, limon, e, bu gruplar özellikle reflü hastalarında bizim ilk elediğimiz meyveler. Belki kabuksuz elma ya da armut tüketmek daha iyi hissettirebilir. Belki muz yemek onları daha rahatlatabilirken bu yiyecekler gerçekten sıkıntı yaratabiliyor. Evet, domates belki çok faydalı bir yiyecek, diğerleri de aynı şekilde. Biz burada yiyeceğin yarattığı faydadan çok kişide yarattığı huzursuzluğa bakıyoruz aslında ve reflüsü olan bireyler gerçekten de bunları tükettiklerinde çok rahatsız olduklarını dile getirebiliyorlar.
E, bunun akabinde kızartmalar, biz zaten kızartmaları biliyorsunuz diyetisyenler hiçbir alanda çok sevmiyoruz. Hiçbir faydasında olmadığını artık her platformda vurguluyoruz. Şimdi burada gördüğünüz patates kızartması çok iştah açıcı olabilir ama biliyorsunuz ki kızartmalar özellikle yanmış yağ gerçekten reflüyü inanılmaz tetikliyor. Gerçekten bir reflü şikayetiniz varsa ve çok yoğun bir reflü probleminiz varsa o zaman kızartmalar sizin için inanılmaz tehlike oluşturuyor. Hiçbir şeyi kızartmayın. Patates burada aslında bir örnekleme sadece. Bir kabak kızartmak, bir patlıcanı kızartmak, belki çok faydalı diye balık yemek için balığı kızartmak bile burada problem çıkartıyor. Hiçbir surette kızartılmış şeyleri reflü hastalarının yemesini istemiyoruz. Bu anlamda da mutlaka bilinçli olmamız gerekiyor. Ee, burada başka bir grubumuz daha var gördüğünüz gibi. Şimdi soğan var, sarımsak var burada, turşularımız var, bir konserve yiyecek var. Burada konserve olarak mısır kullandık. Amacımız mısır olması değil, konserve ürün olmuş olması burada. Ve bir de salçamız var. Şimdi bu yiyecek grubuna baktığınızda ne görüyorsunuz? Gerçekten reflüsü olmayan bireylerde bile turşu bazen problem çıkartabiliyor. Çok soğan, sarımsak tükettiğimiz zaman soğanın yapısındaki iç zarının sindirimi gerçekten çok zordur. Soğan tüketen bireyler, ben mesela kendim bile sarımsak tüketemiyorum. Reflü, reflü hastalığım olmamasına rağmen. Çünkü sarımsak gerçekten kükürtlü bileşiklerden zengindir. Pırasa da keza aynı şekilde. Bunların sindirimi gerçekten çok daha zor. O yüzden reflüsü olan bireylerde bu daha da büyük problem haline gelmeye başlıyor. Benim sizden ricam, reflü probleminiz varsa bunları çiğ olarak tercih etmeyin bu arada. Pişmiş formlarını yemeklerinizde gayet rahatlıkla kullanabiliyorsunuz aslında. Turşu da şöyle, hani turşu evet gerçekten ekşi bir yiyecek, evet şey, limonlu bir yiyecek tabii ki de. Çok seviyoruz belki, evet faydası da var, fermente bir ürün. Lahana turşusu belki probiyotik diye yiyorsunuz ama baktığınızda aslında o da aynı şekilde reflünüzü çok ciddi anlamda azdırabiliyor. Bir yandan da burada salça görüyorsunuz, salçalı yemekler. Ben şunu burada tercih edeceğim. Salçayı zaten çok az kullanın yemeklerde. Tuzlu olabiliyor salçalar. Eğer salça kullanıyorsanız mutlaka tuz miktarını en azından azaltmaya çalışın. E, belki yaz aylarına doğru domates rendesi kullanabilirsiniz. Domates püresi belki kullanabilirsiniz ama onlar da piştiği için belki biraz daha iyi hissettirir ama yine de salça reflüyü birazcık arttırabiliyor. Bu anlamda da bilginiz olsun istiyorum. Burada içeceklerimiz var. Her biri birbirinden lezzetli ve bizim hayatımızın gerçekten bir parçası. Çayı çok seviyoruz, işte kahve içiyoruz. Çikolatayla kahve e, ikilisini zaten çok seviyoruz. Ve burada gazlı bir içecek var, kola. E şimdi gördüğünüz gibi bu içecekler zaten hani normal dönemde bile tükettiğimizde aslında birazcık huzursuzluk ve mide şikayetlerini beraberinde getirebiliyor aslında zaten.
Mesela kola ile başlamak istersek kola gibi asitli meşrubatlar gaz içeriği yüksek olduğu için hazımsızlık, şişkinlik çok fazla yapıyor. Dolayısıyla reflüsü olan bireyler hazımsızlık zaten yaşadığı için bununla beraber bu ikiye katlanmış oluyor. Kişiler çok rahatsız hissediyorlar. Mideden devamlı bir gaz çıkışı geliyor, bir geğirme isteği söz konusu oluyor. Dolayısıyla bu o kişilere kesinlikle yaramıyor. O yüzden benim size tavsiyem kola gibi asitli içecekleri lütfen hayatınızdan çıkartın reflü hastaları için konuşursak. E, çay var, kahve var, çikolata var. Bunların ortak noktası aslında biraz da kafeinden kaynaklı. En çok kafein tabii burada kahvede bulunuyor elbette. Çikolata bir miktar var. E, tabii çay da aynı şekilde. Burada demli bir çaydan bahsediyoruz aslında. Koyu çaylar, koyu kahveler, çok yoğun kahveler, çikolatalar keza aynı şekilde. Reflü hastaları bu anlamda hep rahatsızlık hissettiklerini zaten bize söylüyorlar. Dolayısıyla bizim bu anlamda e, bu tip yiyeceklere, içeceklere karşı biraz daha kendimizi uzak tutmamız gerekiyor. Bol bol su içmek, belki ıhlamur içmek, rezene çayı tüketmek bu anlamda sizler için çok daha faydalı olacaktır diyelim. Ama yine şunu unutmamak lazım. Sıvıları her daim söylediğimiz gibi öğün aralarında almak lazım. Öğünle beraber içilen sıvı miktarı yine midemizin hacmini arttırdığı için de sıvıları mutlaka öğün aralarında almaya da özen göstermek lazım. Bütün bunları yaptık diyelim. Bazen reflüsü çok ileri boyutta olan bireyler de olabiliyor bunların dışında. Biz onlarda kuru baklagilleri de istemiyoruz bazen. Kuru baklagiller biliyorsunuz gaz yapıcı yiyecekler. Nedir bunlar? Kuru fasulye, nohut, mercimek gibi gruplardan bahsediyoruz burada. Ee, eğer çok zamanınız varsa o hani kuru baklagiller haşlandıktan sonra nohutta özellikle bir kabuk oluşur ya, o kabuğu ayırmanız lazım. Ayırdıktan sonra ancak tüketebiliyorsunuz. Zahmetli değil dersiniz, belki onu o formda yiyebilirsiniz ama kuru baklagiller gaz yapabiliyor. Bunların dışında brokoli, karnabahar, lahana, Brüksel lahanası, pırasa, turp gibi yiyecekler de tüketildiğinde kişiler bazen çok şişkinlik ve gaz problemleri olduğunu söyleyebiliyorlar. Dolayısıyla biz ileri boyuttaki reflü hastalarında yine bunları diyetlerinden eliyoruz, çıkartıyoruz. Peki o zaman biz ne yiyelim diyecekler bana izleyenlerimiz. Çok haklılar. Gerçekten geriye tabii kalan yiyecekler elbette var ama biraz bunlar sevilen yiyeceklerdi anladığım kadarıyla. Dolayısıyla biz diğer kalanlardan da bahsetmek istiyorum ben size. Reflü hastaları ne tüketsinler? Onlara ben diyeceğim ki çok güzel et suyu, kemik suyu, tavuk suyundan, köy tavuğundan çorbalar yapın. Duru haline konsome ederiz. O konsome formunda tüketebilirsiniz. İçerisinde biraz sebzeler doğrayıp sebzeli bir forma da getirebilirsiniz. Hatta o duru et suyu çorbasının içerisine çiğ yumurta sarısı ve limon eklediğinizde, limonla beraber bir terbiye yaptığınız zaman inanılmaz güzel bir şey ortaya çıkıyor. Glisin, glutamin, lizin amino asitleri ortaya çıkıyor. Bunlar da o mukozal yapıdaki o tahribatı aslında düzeltmiş oluyor. Dolayısıyla bizler artık e, hayatımıza bu tip bir çorbaları eklemeye başlayalım istiyoruz.
Süt çok içmeyin diyorum ben reflü hastalarımızda. Belki laktozsuz formu olabilir ama süt yerine ben daha çok fermente olanları tercih edeceğim. Nedir? İşte belki bir kefir olabilir, bir yoğurt olabilir. Çünkü probiyotikler zaten biliyorsunuz hem bağırsak e, o mukozasını çok güzel dengeliyorlar. Hem de bir yandan içerikleri o kadar güzel ki o mukozal, mukozal harabiyeti de ortadan kaldırmaya yarıyorlar. Bu anlamda da bence fermente olan süt ürünlerini kullanmak bu anlamda elimizi kolaylaştırıyor. Tabii ki bir yandan proteinden de zengin olduğu için tabii ki ben yumurtayı söyleyeceğim size. Kahvaltılarda yumurta yiyin diyeceğim peynire nazaran. Neden? İleri reflü hastalarında yine peynirdeki kazein içeriğinden dolayı yine bir problem, reflü hastaları sıkıntı yaşayabiliyorlar açıkçası. Onun yerine eğer ciddi bir rahatsızlığınız yoksa şayet yumurta tüketmenizi ben size burada e, tavsiye edeceğim açıkçası. Avokado yiyebilirsiniz. Avokado çok güzel bir meyvedir. E, çiğ yenebilen meyvelerden bir tanesi, yağlı olduğu için de hani hazmı çok problem değil ama belki şu anlamda önemli. Çok yağlı olduğu için biraz porsiyon kontrolü yapmak lazım, tam tersi. Yani yarım olgun avokadoyu tüketebiliyorsunuz bu anlamda. İşinize yarayacaktır diyelim. E, bunun dışında kişilerde şunu söylüyorlar bana, hani peki başka bunun dışında, beslenme dışında bizler neler yapabiliriz acaba diye bana bazı sorular da gelebiliyor. Şunu hep onlara vurguluyorum. Çok böyle sıkı kemer, korseler kullanmamaya çalışın. Onlar sizi çok rahatsız eder. Midedeki suyu yine geri ağzınıza doğru itmeye başlar. Evet, spor yap- yapmadan önce de çok e, beslenmeyin aslında. Şunu söylemek istiyorum yani. Yemekten hemen sonra bir egzersiz yapmayın diyoruz biz bu anlamda. E, bunu istemiyoruz kesinlikle. Yani yemekten belki iki üç saat sonra yapılsın egzersiz. Çok fazla eğilerek iş yapmamaya çalışın. Yine reflüyü bu da arttırabiliyor. E, bunun dışında kişilerde belki reflü yastığı kullanılabilir. Nedir reflü yastıkları? Bunlar e, otuz derece açısı vardır. Dolayısıyla bu sayede yine sizi daha rahat uykunuza dalmanızı kolaylaştırır bu anlamda. Veya yatak başınızı belki bir on beş santim kadar biraz daha yukarıya kaldırma şansınız varsa böyle bir şey yapabilirsiniz. Bu anlamda yine işinizi kolaylaştıracaktır. E, bunun dışında zeytinyağı gibi, Hindistan cevizi yağı gibi yağları aslında kullanmak lazım. Burada anlattığımız gibi hani o kaymaklar, kremalardan ziyade artık Hindistan cevizi yağının sindirimi çok daha kolay biliyorsunuz. Onları kullanmaya çalışmak bu anlamda bizim elimizi kolaylaştıracaktır. Bugün sizlerle e, reflü hastalığını konuştuk. Reflü hastalığında yapılan beslenme hatalarından bahsettik. Hangi yiyecekler reflüyü tetikliyor, hangi yiyecekler daha iyi geliyor, bunları anlattık. Umarım e, bunlar sizin için çok faydalı olur diye düşünüyorum. Bir dahaki programa kadar görüşünceye dek kendinize çok çok iyi bakın, sevgiyle kalın. Hoşça kalın.